Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yer Türk dilinin tarihi gelişimi kısmında kaldık. Şuradan devam edelim. Türk bir dilin tarihini yazı dili öncesi, yazı dili dönemi biçiminde ikiye ayırarak incelemek gerekir. Diller önce konuşma dili olarak var olur. Daha sonra yazı dili haline gelirler. Bu her zaman böyledir. Türk dili için de böyledir. Önce yazı dili, daha doğrusu önce konuşma dili. Bu konuşma dili süresi içerisinde edebi sanatlarla olgunlaşır, dil gelişir. Yazı diline döküldüğü zaman da büyük bir olgunluk gösterir. Yazı dili öncesi dönem belgelerle incelenemediği için teorik bilgilere dayanan bir dönemdir ki özellikle Türkçe'de bu çok fazladır. Yazıyla yazılan Göktürk kitabelerinden önceki dönem çok karanlıktır. Bu dönemin dili kaydedilmediği için özellikleri hakkında tam ve kesin bilgiler vermek mümkün değildir. Yazı dili öncesinden yazı dili dönemine taşınan sözlü edebi metinler ki bu bilgilere biz çok fazla ulaşabiliyoruz. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün içerisindeki o bilgilere, kalıplaşmış ifadeleri, söz varlıkları ve anlatım biçimleriyle yazı dili öncesi hakkında bazı yorumlar yapmamıza imkan verir. Türklerin oldukça eski ve zengin bir sözlü edebi geleneği mevcuttur. Bu gelenek içinde vücut bulan Türkçenin ilk sözlü edebi ürünlerinin hangi tarihe ait olduğunu belirtmek mümkün değildir. Karanlık devir. Bununla birlikte bazı komşu kavimlerin dillerinden Çin, Arap, Tibet, Fars, Bizans, Gotlar, daha sonra bizzat Türkler tarafından tespit edilip yazıya geçirilen metinlerden Divan-ı Lügat-ı Türk, Oğuz Kağan, Dede Korkut, Dede Korkut İslamiyet'ten sonra yaklaşık yedi asır sonra yazıldı. Hemen hemen, ama İslamiyet öncesine dair de çok önemli bilgiler var ve araştırmacılar tarafından son yıllarda Türk boyları arasında yapılan derlemelerden ilk sözlü edebi ürünler hakkında bazı bilgiler edinebilmekteyiz. Özellikle Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut İslamiyet öncesine ait çok fazla sözlü gelenekteki bilgiyi almış. Bunlar Türkçenin çok uzun bir dönemde kullanılmış olduğunun zaten kanıtıdır. Ancak Türk dilinin tarihi gelişimini bu sözlü ürünlere göre değil yazılı belgelere dayandırarak tespit etmek zorundayız. Onun için Türk dili tarihi demek daha çok Türk yazı dili demektir. Nitekim ancak yazılı metinlerin bize sunduğu imkanlar ölçüsünde dilin temel birimleri olan ses, yapı, söz varlığı, söz dizimi ve vurguda meydana gelen değişme ve gelişmeleri incelemek mümkündür. Bunları zaten ancak yazılı metinlerde inceleyebiliriz. Türk dilinin yazı dili öncesi dönemi hakkındaki bilgilerimiz genellikle Altay dilleri ve Anahun dili teorilerine dayanır. Anahun diline ait birkaç beyitlik, şu an tam sayısını hatırlamıyorum ama çok fazla bir şey değildi. Altı kelimelik olabilir. Kısa bir şiir var.
Elimizde çok fazla bir bilgi yok. Yani milattan önce şöyle üç yüzlü beş yüzlü yıllara ait çok fazla bir belge söz konusu değil. Son zamanlarda üzerinde önemli durulan Türkçe ile Sümerce arasındaki ilişkilerde eski Türkçeden önceki Türk dilinin durumu ve coğrafyası hakkında bizlere ipucu vermekteydi. Bunu sağlayan kimdi? Sümerce ile Türkçe arasındaki bilgileri Osman Nedim Tuna yüz altmış sekiz kelimeye dayandırarak. Türk dilinin kökeniyle ilgili iki önemli görüş söz konusu. Bunlardan birincisi ne? Türk dilinin Altay dil ailesine mensup olduğunu ve ana Altayca denilen bir ana dilden türediğini savunan görüştür. Bu görüşe göre Altay dilleri şunlardır. Geleceğiz o kısma. İkinci özelliğe bakalım. İkincisi ise Türkçenin ana Hun dili adı verilen bir ana dilden doğduğunu savunan görüş. Birincisi hangisiymiş? Ana Altayca. İkincisi ise ana Hun dili. Bu görüşe göre Türk dilleri kendi başına bir aile oluşturur. Doğup geliştikleri ana Hun dili milattan önceki yıllarda üç lehçeye ayrılmıştır. Bu lehçelerden Batı Hun lehçesi bugünkü Çuvaşçayı, Kuzey Hun lehçesi Yakutçayı, Doğu Hun lehçesi Türk Tatar dillerini şu anki Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye Türkçesinin dillerini de içine alır. Yani diğer Türk lehçelerini doğurmuştur Yakutça. Kuzey Sibirya taraflarında taraftarları ve karşıtları olmakla birlikte Türkçenin Altay dilleri ailesine mensup olduğu teorisi Türk dilinin doğuşu ve kaynağı bakımından en fazla kabul gören görüştür. Bir de bu Altay dilleri teorisinin kurucusu kimdir? Ramstedt. Bu teori kurandır. Ramstedt'ten sonra değişik ülkelerden birçok Altayist ve Türkolog konuya ilgi göstermiş ve bu teoriyi desteklemişlerdir. Rus Mongolistleri, yani Moğolca ile uğraşanlar, Kottwitz, Rudnev ve Vladimirtsov başta olmak üzere Macar Türkologları Nemet, Gamboç bu teoriyi destekleyen görüşler ileri sürmüşlerdir. Hangi teori? Şu Ramstedt'in başlattığı teori, Altay dilleri teorisinin devamında bunlar savunmuşlardı. Daha sonra Altay dilleri teorisini destekleyen ve geliştiren bilim adamlarının başında Ramstedt'in iki tane önemli öğrencisi var. Bunlar devam etti. Pentti Aalto, Nicholas Pope. Pentti Aalto Kore dilini de Altay dilleri arasına dahil etmiştir. Burası bizim için önemli bir bilgi. Pentti Aalto Kore dilini de Altay dillerine almıştır. Pope ise bu teorinin gelişmesine en fazla hizmet eden bilim adamıdır Ramstedt'ten sonra. Pope'ye göre Altay dillerinin dallanması şöyle olmuştur. Amerikalı dilci Stret ise bu dillere Japon ve Ainu dillerini de eklemiştir. Japon dillerini Altay dilleri teorisine ekleyen kim? Stret. Altay dilleri teorisini Pritsak ve Menges gibi bilim adamları desteklerken Gronbeck, Benzing, bir de şu Alman asıllı Doerfer ve İngiliz asıllı Sir Gerard Clauson bu teoriye karşı çıkmışlardır. Onlara göre Altay dilleri arasındaki yakınlık bir akrabalık ilgisinden çok karşılıklı ödünçlemelerden. Yani iki dilin birbirinden kelime alışverişinden başka bir şeyden ibaret değildir. Karşı çıkanları lütfen unutmayınız. Gronbeck, Benzing, Doerfer, Sir Gerard Clauson bunlar e, desteklemeyenler ve uzak duranlardır. Tamamen karşı çıkanlardır. Gerard Doerfer Temel Sözlükler ve Altay Dilleri Sorunu adlı makalesinde dil akrabalığının belirlenmesinde temel kelimelerin önemine işaret eder ve Altay dillerinde temel kelimelerin ortak olmadığı görüşünü savunur. Temel kelimelerden kastı zarflar üzerine olabilir. Kişi zamirleridir. Bunlar üzerinde dururlar. Bunların ortak olmadığını söyler. Tarihi bakımından Ana Altayca, en eski Türkçe, ilk Türkçe, Türk dilinin metinlerle takip edilemeyen nazari. Yani ee, kesin olmayan dönemleridir. Türkçenin bu dönemleri hakkında kesin bilgiler ve rakamlar vermek zordur. Ancak Ana Altayca'nın milattan önce çok eski bir tarihte yaşadığı, Ana Türkçe veya en eski Türkçe dönemi Ana Altayca'nın Doğu ve Batı Altayca olarak iki kola ayrıldığı Türk-Çuvaş dil birliğinin mevcut olduğu devir olarak tahmin edilmektedir. Şimdi Türkçenin iki tane uzak lehçesi vardı. Bunlar hangileriydi? Bir Yakut Türkçesi, bir diğeri Çuvaş Türkçesi. Ana Altayca'nın, Ana Türkçenin şu kısım, pardon, Ana Altayca'nın Türk-Çuvaş dil birliğinin daha birbirinden ayrılmadığı, yaşayanların aynı dili konuştuğu, birbirini anladığı devir olarak kabul edilmektedir. Bu devir yaklaşık olarak milattan önce sekiz binli yıllara denk gelir. İlk Türkçe ise milattan sonra ikinci yüzyıla kadar gelen dönemi içine alır. Bu dönem ile ilgili olarak bazı komşu milletlerin dillerinden Türkçe'ye ait malzeme tespit edilebilmekte. Eski Türkçeden itibaren Türk dilinin tarihi gelişimini metinlerle takip edebilmekteyiz. Caferoğlu, Ahmet Caferoğlu'nun şöyle bir tasnifi var. Eski Türkçe altı dokuzuncu yüzyıl, Orta Türkçe dokuz on beş, Yeni Türkçe on altıncı yüzyıldan günümüze, özellikle yirminci yüzyıla bir de modern veya çağdaş Türkçedir. Türk yazı dilinin bugün için bilinen en eski yazılı belgeleri Göktürklere aittir. Ancak özellikle Orhun metinlerinde görülen dil oldukça işlenmiş, mükemmel bir ifade yeteneğine ulaşmış bir dildir. İçinde edebi sanatlar fazlasıyla var. Bütün uzmanların ortak kanaati bu dilin mutlaka birkaç asır işlenmiş olduğu yönündedir. Dolayısıyla Göktürk kitabelerindeki dilin başlangıcını miladın ilk asırlarına, hatta milattan önceye kadar götürenler de vardır. Türk dili yedi sekizinci yüzyıllardan başlayarak on üçüncü yüzyıla kadar uzanan dönemde tek yazı dili halinde yaşanmıştır.
Gabain'in eski Türkçe'de tespit ettiği beş ağız ve daha sonra Kaşgarlı'nın Divan-ı Lügat-ı Türk'te belirttiği farklılıklar konuşma dilindeki farklılıklardır. Yazı dilinde o zaman herhangi bir farklılık yok. Bir de bu Von Gabain'in beş ağızı e, tespit ettiği bu beş ağız hakkında bilgi vermiyor. Sadece beş ağız söylüyor ama hangisi olduğunu söylemiyor. Bu ilk dönemi kendi içinde Göktürkçe ve Uygurca olarak iki döneme ayırabiliriz. Eski Türkçeyi. Eski Türkçeden sonraki devrede Türkçe farklı yazı dillerine bölünmüştür. Yani artık uzak coğrafyalara gidince farklı yazı dilleri ortaya çıkmıştır. Türkistan'daki Türklerin parçalanarak büyük kitleler halinde Hazar Denizi'nin kuzeyinden ve güneyinden kuzeybatı ve güneybatıya doğru ilerlemeleri, yeni kültür merkezlerinin meydana gelmesi, İslamiyet'in kabulü ile birlikte birçok yeni kavramın toplum hayatında yer alması ve yeni bir yazının kullanılması Arap harfleriyle ve dış sebepler ile Türkçenin kendi iç yapısında meydana gelen doğal değişmeler ve gelişmeler farklı lehçelerin ve yazı dillerinin ortaya çıkmasına sebep oldu. Böylece Türk dili on iki on üçüncü yüzyıldan itibaren Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi şeklinde adlandırılan iki ana kola ayrıldı. on üçüncü yüzyılda ve on dördüncü yüzyılda Batı'da hangisi vardı? Osmanlı Türkçesi. Doğu'da hangisi vardı? Çağatay Türkçesi. Eski Türkçenin, bakın Kuzeydoğu Türkçesi on üç ve on dördüncü yüzyıllarda eski Türkçenin yeni bir devamı gibi yaşamış ve eski ile yeni arasında geçiş görevi üstlenen bir devir olmuştur. Özellikle bu geçiş devri hangisi? Şöyle yazalım. Harezm Türkçesi. Harezm, Karahanlı ile Çağatay arasında bir geçiş devresidir. Daha sonra doğuda Çağatay Türkçesi, batıda ise Osmanlı Türkçesi ya da daha öncesi eski Anadolu Türkçeleri kullanılmıştır arkadaşlar. Gelelim bu kısma. on beşinci yüzyılda bu yazı dili kendi içinde kuzey ve doğu şeklinde iki kola ayrılmıştır. Kuzey koluna Kıpçak Türkçesi, doğu koluna ise Çağatay Türkçesi denilmekteydi. Bakın on beşe kadar tek bir yazı dili vardı, Harezm. Daha sonra ikiye ayrıldı. Kuzeyde hangisi? Kıpçak. Doğuda Çağatay Türkçesi ki asıl önemli olan zaten Çağatay Türkçesidir. Ali Şir Nevai ile beraber edebi bir nitelik kazandı. Bu yazı dillerinden Çağatay Türkçesi Doğu Türklüğünün ortak yazı dili olarak yakın zamanlara kadar kullanılmıştır. Şimdiki devamı ise Özbek Türkçesidir. Bugün bu tarihi lehçeler yerini onların devamı olan çağdaş lehçelere bıraktı. Batı Türkçesi on ikinci yüzyıldan itibaren oluşmaya başlamış eski Anadolu Türkçesi adıyla. İlk eserlerini, ilk yazılı eserlerini Özellikle bu karışık dili eserler var. on üçüncü yüzyılda vermiştir. Türklüğün ve Türk dilinin en çok işlenmiş, en verimli yazı dili hangisi? Anadolu'da kullanılan eski Anadolu Türkçesiyle başlayan ilk eserlerini karışık dilli eserlerle veren Behçetül Hadayık gibi eserler var. Daha sonra Osmanlı Türkçesiyle en verimli dönemidir Türkçenin. Oğuz Türkçesine dayanan, kalemin rengini değiştireyim. Bakın, Oğuz Türkçesine dayanan bu yazı dili Hazar Denizi'nden Balkanlara kadar uzanan sahada konuşulan dildir. Lehçe tasniflerinde Oğuz grubu Batı ve Güneybatı terimleriyle ifade edilmekte. Batı Türkçesinin ilk dönemi on üçüncü ile on beşinci yüzyılın sonu arasındaki dönemi kapsayan eski Türkiye Türkçesi, eski Anadolu Türkçesidir ya da eski Oğuz Türkçesi de diyebiliriz. on üç ile on beş. on beşinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Türkçesine dönüştü. on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyılın başlarına kadarki döneme Osmanlı Türkçesi, yirminci yüzyıldan sonraki döneme ise ne diyoruz arkadaşlar? Türkiye Türkçesi denmekte. Batı Türkçesi on yedi on sekizinci yüzyıllardan itibaren kendi içinde farklılaşarak iki ayrı yazı dili haline geldi. Ne zaman? Bakın özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra. Bunlardan doğuda olanına Azerbaycan Türkçesi, batıda olanı ise Osmanlı veya Türkiye Türkçesi adı verilmekte. Bu farklılaşma, bu bölünme, morfolojik bölünme ne zaman başladı? on sekizinci yüzyılda. Gelelim şu kısma. Türk dilinin tarihi gelişmesini iki ana döneme ayıran araştırmacılar genellikle başlangıcından on üçüncü yüzyıla kadar olan döneme eski Türkçe, on üçüncü yüzyıldan günümüze kadar olan döneme de yeni Türkçe demekte. Ahmet Caferoğlu başta olmak üzere birçok araştırmacı da Türk dilinin tarihi gelişimini yazı dili öncesi ve sonrasıyla birlikte şöyle tasnif etmekte. Tasnifte en çok rağbet gören tasnif şu: bir. Altay devri, iki. En eski Türkçe, üç. İlk Türkçe, dört. Eski Türkçe yazıyla bulabildiğimiz devir burası. Orta Türkçe burası. Genelde hangi dönemle başlatılır? Karahanlı Türkçesiyle başlatılır. Bir de yeni Türkçe vardır. Şu an modern Türkçe yedinci sırada. Ahmet Bican Ercilasun Türk Dili Tarihi adlı eserinde Türk dilinin tarihi gelişimini ilk Türkçe, ana Türkçe, eski Türkçe, Batı Türkçesi, Kuzeydoğu Türkçesi şeklinde tasnif eder. Ercilasun'a göre Türk dilinden ilk ayrılan Çuvaşçadır. Çuvaşça ilk Türkçe döneminde Türk dilinden ayrılmıştır. Yani şu sıralamaya göre bakın ilk Türkçe devrinde ayrılmış. Şurada ilk Türkçe, yani eski Türkçe devrinden, Orhun ve Uygur Türkçelerinden önce ayrılmıştır. Bugünkü Çuvaş dilinin yedi sekizinci altı yedinci yüzyıllardaki atası Tuna Bulgarcası, on üç on dördüncü yüzyıldaki temsilcisi İdil Bulgarcası, yani günümüzdeki Balkanlar, Bulgaristan tarafı. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren bu lehçe Çuvaşça adıyla anılmaya başlandı. Yani Çuvaşça'nın ilk şekillerine biz ne diyoruz arkadaşlar? Ana Çuvaşça'dan sonra ne var? Tuna Bulgarcası, İdil Bulgarcası, şu anda Çuvaşça denilmekte. Saha Yakut Türkçesi. Saha Yakut Türkçesi ise Ana Türkçe döneminde, Ana Türkçe döneminde ayrılmış. Ana Türkçe, şuradan bir bakalım. Ana Türkçe arkadaşlar şu devreye denk gelmektedir. Yani eski Türkçeden hemen önce Ana Türkçe döneminde ayrılmış ve günümüzde Kuzeydoğu Sibirya'da yaşamaya devam etmekte. Eski Türkçe kendi içinde Kök Türkçe, Uygurca biçiminde iki döneme ayrılmakta. Kök Türkçe altı sekizinci yüzyıllar arasında, Uygur Türkçesi ise dokuz on beşinci yüzyıllara kadar varlığını sürdürmüştür. Semerkant taraflarında on beşinci yüzyıla hatta on yedinci yüzyıla kadar bazı rahipler tarafından kullanılmıştır. Fatih'in yarlıkları ve bitikleri vardır. Uzun Hasan'la mektuplaşmaları vardır. Kullanılmıştır on yedinci yüzyıla kadar Uygur Türkçesi. Şuradan devam edelim. Uygur Türkçesi kullanılırken on bir on üçüncü yüzyıllar arasında Karahanlı Türkçesi yazı dili ile de eserler verilmiş, değil mi? İlk eserler Divan-ı Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, bu eserler de o dönemde verilmiştir. on üçüncü yüzyıldan itibaren Türk yazı dili Batı ve Kuzeydoğu olmak üzere iki ana kola ayrılmıştır. Hangi dönemden itibaren? on üç. Batı kolunun on üç on beşinci yüzyıllar arasında eski Oğuz Türkçesi, eski Anadolu Türkçesi, eski Türkiye Türkçesi, on altı yirminci yüzyıllar arasında da Osmanlı Türkçesi, sonrasında da modern Türkçe, Türkiye Türkçesi denmektedir. on beşinci yüzyıldan itibaren Batı Türkçesi iki kola ayrılmış. on altıncı yüzyıldan itibaren on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyılın ortasına kadar olan kısma Klasik Azerbaycan Türkçesi, yirminci yüzyıldan sonrasına ise bugünkü modern Azerbaycan Türkçesi denmiştir. Türk dilinin batı kolunda on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren üçüncü bir yazı dili oluşmaya başlamıştır. Bu da hangisi arkadaşlar? Türkmen Türkçesi. Sovyetlerdeki dil planlamalarının katkısıyla geliştirilen Türkmence dışında bir de yirminci yüzyılın ortalarından itibaren Gagavuz yazı dili oluşturulmuştur. Yani bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren özellikle Stalin döneminden sonra bir yazı dili oluşturulmuş. Kuzeydoğu Türkçesi on dört on beşinci yüzyıllarda Harezm Kıpçak, on beşinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar ise Çağatay yazı dili olarak süre gelmiş. yirminci yüzyılın başlarında çoğunluğu Sovyetlerde yapılan düzenleme ve planlamalarla oluşturulan Özbek, Uygur, Kumuk, Karaçay, Balkar, Tatar, Karakalpak, Nogay, Kırım, Kazak, Kırgız Türkçeleri Kuzeydoğu kolunun günümüzde kullanılan yazı dilleri. Yani bunlar çağdaş Türk dilleridir. Bunlardan başka aynı yüzyılda aynı şekilde yazı diline dönüştürülen Tuva, Hakas, Altay Türkçeleri de bugünkü Türk yazı dilleri arasında yerini almıştır. Ama lütfen şu kısma dikkat edin. Bakın arkadaşlar, Gagavuz Türkçesi var. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren yazı dili haline geldi. Bir de şurada Türkmen Türkçesine lütfen dikkat edin. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren üçüncü bir yazı dili oluştu. Hangisiydi? Osmanlı Türkçesi daha sonra bölündü. on altıncı yüzyıldan sonra Azerbaycan Türkçesi. Üçüncüsü ise on dokuzuncu yüzyıldan e, itibaren ortalarından itibaren Türkmen Türkçesi arkadaşlar. Bu dersi burada bitiriyoruz. Türk dünyası ve Türk dili, Türk dünyasında kaldık arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.